Arkadaşlar hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Ali. Bugün 18 Şubat 2025. Yüce Rabbimizin izniyle bugün Ala Suresi analizimizin ikinci bölümüne devam edeceğiz. Birinci bölümünde ilk 5 ayete bakmıştık. İlk 5 ayette tesbih kavramı karşımıza çıkmıştı. Tesbih kavramını kısaca değinmiştik. Bunun 33 kere Sübhanallah demek olmadığını, elimize tesbih alarak namazdan sonra Sübhanallah demek olmadığını, bu kavramın daha farklı olarak, geleneksel inançtan daha farklı olarak Allah'ın adını temize çıkarmak. Bunu da Allah'ı bilmek, Allah'la ilgili Esma-ül Hüsna'ları bilmek, onun sıfatlarını, isimlerini, yüce isimlerini bilmekle mümkün olduğundan bahsetmiştik. Şimdi burada 6 ve 8. ayetleri okumamız gerekirse, bundan böyle sen de bilgi birikimini sağlayıp onu başkalarına ulaştıracağız. Sonra da sen terk etmeyeceksin. Ancak Allah dilerse başkadır. Kuşkusuz ki o açığı da bilir, gizliyi de. Ve sana en kolay olanı, seni en çok mutlu edecek olan şeyleri kolaylaştıracağız. Şimdi burada artık peygamberimize bir bilgi birikimi sağlanacağı vahiy ile ve bunu başkalarına ulaştırtacağını Yüce Rabbimiz bildiriyor. Ve diyor ki sonra sen terk etmeyeceksin. Buradaki terk etmek, nisyan sözcüğü unutmak olarak meşrulaştırılmıştır. Fakat bu bizim bildiğimiz insani beşeri anlamdaki unutmak değildir. Çünkü bu nisyan sözcüğü Allah'a da izafe edildiği için Allah unutmaz. Buradaki nisyandan kasıt bile bile değer vermemek, bile bile terk etmek, umursamamak anlamındadır. Hatırlamamak, unutmak bir mazerettir ama umursamamak bir suçtur. Keyif atmıştı da genç arkadaşının Musa peygambere Hut'u unuttum demesi ve hapishane arkadaşının Yusuf peygamberi unutması normal bir unutma, hatırlamama ya da umursamama, önemsememek, bile bile terk etmektir. Bundan dolayı sen hemen öğüt ver. Bir saniye, bir önceki ayetlerde, evet, şunu da söylemeden geçmeliyim. Ve sana en kolay olanı, seni en çok mutlu edecek olan şeyleri kolaylaştıracağız. Şimdi bir insanı en çok mutlu edecek şey nedir?
Kendinize önce bu soruyu bir sorun. En çok beni bu dünyada mutlu edecek şeyler nedir dediğimizde genelde buna ben genellikle bu soruyu sorduğumda aldığım cevap dünyevi beklentiler oluyor. Fakat bir insanı en çok mutlu edecek şey cennettir. Burada bahsedilen cennetin kolaylaştırılacağı günümüz anlamıyla bunu düşünürsek Kur'an'ın içindeki şeyleri öğrenmek ve hayatımıza geçirmek bizi en mutlu olacak şeye, yani cennete gitmeyi bizim için kolaylaştıracaktır. Burada da bahsedilen budur. 9-10. ayetler. Bundan dolayı sen hemen öğüt ver. Eğer öğüt yarar sağlıyorsa, sağlayacaksa saygısı olan öğüt alacaktır. En mutsuz olacak olan kişi de ondan kaçınacaktır. O kişi en büyük ateşe yaslanacaktır. Sonra onun içinde ne verecek ne de hayat bulacaktır. Şimdi buradaki saygısı olandan kasıt haşyet kavramıdır. Haşyet, Türkçe basit korku anlamındaki havf sözcüğüyle eş anlamlı olarak çevrilmesi yanlıştır. Çünkü basit korku fıtrattan gelir. Yani bütün hayvanlar, bütün yaratılanlar da bir korku, bir ürkme durumu vardır. Bunun tepkisi ve derecesi farklı olmakla beraber insanın tabiatında basit korku vardır. Ama haşyet bilgi ve idrakin bir sonucu olarak ortaya çıkan hayranlık ve saygının doğurduğu bir hasret kalma, uzak düşme korkusudur. Buradaki saygısı olandan kasıt bu saygının bir bilgi birikiminden sonra oluşmasıdır. Bu yönüyle kesinlikle basit korkuya benzemez. Nitekim Ra'd suresinin 23. ayetinde de basit korku olarak ve haşyet kavramı olarak iki sözcük de farklı anlamlarda kullanılmıştır. Buradaki haşyet hayranlık ve saygı duyup ondan uzaklaşmaktan korkmak anlamını ifade eder. Basit korku da bilinen sade ve basit anlamlı olan korkuyu ifade etmektedir. Havf denen basit korku dediğimiz gibi bir yaratılış özelliği olan, herkeste var olmasına karşılık içerdiği saygı ve hayranlık duyguları ancak çaba gösterilerek, buradaki önemli olan kısım çaba gösterilerek, yani haşyete herkeste bulunmaz, bu çaba göstermiş o bilgiye erişmiş insanlarda olur.
Ateşten korkan ateşin yanına yaklaşmaz, hastalıktan korkan hasta olmamak için gerekli tedbirleri alır. Cehennemden korkan isyan etmez, düşmanından ya da vahşi hayvandan korkan onlarla karşılaşmamaya, onlara yaklaşmamaya gayret eder. Ama haşyet sahibi öyle değildir. O haşyet duyduğunda hep yakın olmayı arzular. Ondan uzak kalmaktan korkar. Ona derin bir sevgi, saygı ve hayranlık duyar. Onun darılmaması, gücenmemesi için gayret eder. Daima kendisini ona sevdirmeye, beğendirmeye çalışır. Haşyet, havf gibi yaratılıştan gelen bir duygu olmayıp, haşyet duygusu sonradan oluşur. Bilgi ve idrake dayanır. En mutsuz olacak kişi de ondan kaçınacaktır. Burada bu öğütlerle ilgili olarak işine gelmeyen insanlar Kur'an ayetlerinden kaçınacaktır. O kişi en büyük ateşe yaslanacaktır. Şimdi burada çok ince bir nokta var arkadaşlar. Burada o kişi en büyük ateşe yaslanacaktır. Yani cehennemden bahsediyor. <coughs> Biz bunu en büyük ateşe yaslayacağız demiyor. Yani buradaki öğütleri almayan insan, otomatik olarak kendisi ateşe yaslanıyor. Kendi kendine yani o işi kendi yaptığı kararlar, kendi aldığı kararlar ve kendi almadığı öğütlerden dolayı kendisi ateşe yaslanmış oluyor. Yani biz seni ateşe yaslayacağız demiyor. Daha sonra onun içinde ne ölecek ne de hayat bulacaktır. Burada cehennemdeki durumun ebediliğinden bir giriş olarak yapılmış. Şimdi öğütü nasıl veriliyordu? Öğüt bilgi ve korkutma yoluyla burada birinciden cehennemden de bir bahsedilmiş var. Şimdi cehennemin bu ebediliğiyle ilgili olarak Nisa 56'da şüphesiz ki ayetlerimize inanmış şu kişileri biz yakında ateşe atacağız. Burada da kendi atacağından bahsediyor. Ayetlerimize inanmamış bu kişileri biz yakında ateşe atacağız. Derileri piştikçe azabı tatsınlar diye. Derilerini başka derileriyle değiştireceğiz. Yani deriler, insanda deri olmasa acı hissini alamıyor. Bununla ilgili bir ders yapmış mıydık hatırlamıyorum ama derideki reseptörler sayesinde acıyı biz duyabiliyoruz. Yani deri organımız bizim acı duymamızı sağlıyor. Burada da deriler yandığında tekrar yeni deriler gelerek o acının devamlılığından bahsediyor. Şüphesiz Allah çok güçlüdür, en iyi yasa koyandır.
14 ve 17. Ayetlerle devam edersek, arınan Rabbinin adını anıp da salat eden, yani mali yönden ve zihinsel açıdan destek olan, toplumu aydınlatmaya çalışan kimse kesinlikle kendini kurtarmıştır. Fakat siz şu basit dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı ve devamlı kalıcıdır. Şimdi burada arınan insanın ve cennete gidecek olan insanın, kendini kurtarmış olan insanın özelliklerinden bahsediyor. Birincisi arınan. Şimdi insanın benliğini kirleten üç tane unsur var. Birincisi küfür, ikincisi şirk, üçüncüsü günah. Şimdi küfrün arınması için de, yani bu üç kirletici unsurdan insan nefsinin, benliğinin arınması için de bunların tersini yapıp olması gerekiyor. Küfrün tersi nedir? İmandır. Şirkin tersi tevhiddir. Günahın zıttı da nedir? Tövbedir. Yani bu arınmaktan kasıt bu üç kirletici unsurun tersini yaparak nefsimizi ve benliğimizi arındırmak. Aynı zamanda Rabbin adını anıp burada gene tesbih kavramı var. Rabbinin adını temize çıkarmak ve Rabbinin adını anmak da tesbihe giriyor. İki farklı tesbih türü var. Burada Rabbinin adını anmaktan, yani hiç bilmeyen, hiç Rabbinin, Allah'ın ne olduğunu bilmeyen bir insana Rabbinin adını anmaktan bahsediyor ve toplumu mali ve zihinsel açıdan desteklemekten bahsediyor. Salattan kasıt. Bunları yapan insanlar, yani nefsini arındıran, üç tane bahsettiğimiz şeyin zıttını yapan, Rabbinin adını anan ve topluma maddi ve manevi destek sağlayan, düzeltici işler yapan insanlar kendini kesinlikle kurtarmıştır diye vaat var. Fakat burada inceden bir sistem de var. Fakat siz şu basit dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı ve devamlı kalıcıdır. Şimdi yine aynı şekilde bu kendini kurtaran insanlarla ilgili olarak Leyl suresinin 17-21. Ayetlerine bakarsak, kimseden karşılık beklemeden sadece Yüce Rabbinin rızasını umarak arınmak için malını veren, çokça Allah'ın koruması altına girmiş kişi ondan uzak kalacaktır. Cehennemden yani. Ve yakında o kişi kesinlikle hoşnut olacaktır.
Aynı şekilde şüphesiz bu kurtuluş 18-19'da şüphesiz bu kurtuluş reçetesi ilk sayfelerde İbrahim ve Musa sayfelerinde vardı. Yani bu bahsettiği reçete, yukarıda bahsettiği arınma, Rabbinin adını anma ve salat reçetesi, kurtuluş reçetesi Tevrat'ta da olduğu, İbrahim'in ve Musa'nın sayfelerinde de olduğuna dair burada sadece bize değil onlara da bu bilginin, bu reçetenin verildiğini de 18 ve 19. ayetlerde de bildirmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar Ala Suresi analizin sonuna geldik. Ala Suresi analizinde güncel mesaj olarak bir de şurada şunu da söyleyelim. İbrahim ve Musa'nın sayfelerinden kasıt burada Necm Suresi 33-49 ayetleri arasına bakarsak burada o sayfelerde ne olduğu da belirtiliyor. Şimdi onu beraber okuyalım. Peki o yüz çeviren kişiyi gördün mü hiç? Düşündün mü? O azıcık verdi ve inatla sıkıca tuttu. Geçmişin geleceğin bilgisi onun yanında mı? O da onu görüyor. Ya da bilgilenmedi mi Musa'nın sayfalarındakileriyle? Ve de o çok vefalı İbrahim'in sayfalarındakileriyle. Gerçek şu ki hiçbir günahkar bir başka günahkarın günahını çekmez. Gerçek şu ki insan için çalışıp didindiğinden başka bir şey yoktur. Ve onun çalışıp didinmesi yakında görülecektir. Sonra karşılığı kendisine hiç eksiksiz verilecektir. Hiç kuşkusuz son ve varış yalnızca Rabbinedir. Hiç kuşkusuz güldüren de odur, ağlatan da. Hiç kuşkusuz öldüren de odur, dirilten de. Hiç kuşkusuz Allah yaratmayı plana koyduğu zaman iki çifti, erkeği ve bir dişiyi nutfeden, spermden oluşturan da kendisidir. Hiç kuşkusuz öteki yaratılış da sadece onun işidir. Hiç kuşkusuz zenginlik veren de odur, nimete boğan da. Hiç kuşkusuz Şira'nın yani bilginin, bilincin Rabbi de odur. Şimdi Ala Suresinin güncel günümüzdeki mesajı nedir? Ey toplumu uyarmaya, aydınlatmaya gayret eden kullar! Önce yaratıp düzene koyan, ölçümlendirip sonra yol gösteren, otluğu çıkarıp sonra da onu kapkara bir sel atığı haline getiren. Buradaki sel atığından kastın petrol olduğunu, otlakların, liken varlıklarının yüzyıllarca birikip çürüyerek petrol oluşturduğunu ve petrolün yer altındaki tektonik hareketlerle bir sel gibi yer değiştirdiğini ilk ayetleri söylerken söyledik mi hatırlamıyorum ama burada bunu yeri gelmişken söylemek istedim. Buradaki petrol aslında yerin altındaki oluştuktan sonra tektonik hareketlerle bir sel gibi bir yerden bir yere taşınmıştır. Burada da çok ince olarak öyle bir ilmi, müteşabih bir bilgi vardır. Haline getiren Rabbinizin yüce adını temize çıkarın. Müşriklerin çaldığı karaları ortadan kaldırın. Bundan böyle Kur'an'dan iyice bilgi birikimi sağlayıp bu bilgileri iyi değerlendirin. Unutmayın, terk etmeyin ve onları başkalarına ulaştırın. Ancak Allah dilerse başkadır. Kuşkusuz ki o açığı da bilir, gizliyi de. Ve size en kolay olanı, size mutlu edecek olan şeyleri size kolaylaştıracağız. Bundan dolayı siz hemen öğüt verin. Eğer öğüt yarar sağlayacaksa saygısı olan öğüt alacaktır. En mutsuz olacak kişi de ondan kaçınacaktır. O kişi en büyük ateşe yaslanacaktır. Sonra da onun içinde ne ölecek ne de hayat bulacaktır. Unutmayın, arınan Rabbinin adını anıp da salat eden, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olan kimse kesinlikle kendini kurtarmıştır. Fakat siz şu basit dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı ve devamlı kalıcıdır. Şüphesiz bu kurtuluş reçetesi ilk sayfelerinde İbrahim ve Musa'nın sayfelerinde vardı. Onlarla da bu mesajları göndermiştik. Şeklinde Ala Suresinin güncel mesajını değerlendirebiliriz. Şimdi burada cehennem kavramından bahsettiği için bir sonraki derste Allah'ın izniyle Yüce Allah'ın izniyle cehennem kavramına değineceğiz. Yüce Allah'ın rahmeti ve salatları üzerinize olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.